Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tören alanına girmiş olacak. Kübra Bal, A Haber muhabiri Ankara'dan karşımızda.
Meclis 2,5 aylık aranın ardından mesaisine kaldığı yerden devam ediyor. Meclis Genel Kurulu bugün kapılarını yeniden açıyor. Önce saatler 13'ü gösterdiğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Atatürk Anıt Töreni'nde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş anıta çelenk bıraktı. Ardından saygı duruşunda bulunuldu. Daha sonrasında ise İstiklal Marşı okundu. Şimdi de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aracının bu noktaya doğru geldiğini ifade edelim. Tören mangası da yerini aldı. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meclise gelişinde güvenlik tedbirlerinin en üst seviyeye çıkarıldığını ifade edelim. Bina tepelerine keskin nişancılar yerleştirildi ve şu anda polis helikopterleri de alanı an beyan takip ediyor ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu anda aracından iniyor. Tabii hemen yanındaysa Meclis Başkan Vekili Celal Adan'ı görüyoruz. Celal Adan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılıyor. Beraber yürüyerek Şeref Kapısı'ndan geçecekler ve Genel Kurul salonuna girecek. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan karşılanıyor. Evet. Şu anda yürümeye başladılar. Şeref Kapısı'na doğru gelecekler ve daha sonrasında da Genel Kurul salonuna geçilecek. Tabii bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın saatler 14'ü gösterdiğinde Genel Kurul'da hitapları olacak meclis kürsüsünden özel oturumda ve iç ve dış politikaya dair önemli açıklamalarda bulunacak. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan tören kıtasını selamladı ve beraberinde Celal Adan'la birlikte yürümeye devam ediyorlar. Meclis Genel Kurulu'na doğru geçecekler. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörsüz Türkiye süreciyle ilgili önemli mesajlar vermesi bekleniyor. Terörsüz Türkiye süreci bir yıl önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iç cepheyi güçlendirme çağrısıyla başlamıştı. Merhaba asker, nasılsınız? Sizler de sağ olun ifadelerini kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan tören kıtasını selamladı. Özellikle terörsüz Türkiye vurgusu yapacağını ifade etmiştik. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli DEM Partililerle selamlaşmıştı.
Tören bitmiştir Cumhurbaşkanım denildi. Evet, Erdoğan'ın bir yıl sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden yapacağı konuşmanın önemli bölümünü yine terörsüz Türkiye sürecine ayırması bekleniyor. Özellikle terör örgütünün silah bırakması, Suriye'deki durum, önümüzdeki dönem atılacak adımlarla ilgili mesajlar vermesi planlanıyor. Yine Gazze'deki soykırım karşısında dünyanın vicdanı olan açıklamalar yapması bekleniyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Tabii bugünkü genel kurulda Cumhurbaşkanı Erdoğan özel oturumda kürsüden milletvekillerine seslenirken o sırada kabine üyeleri de salondaki yerlerini alacaklar. Ancak geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ayakta karşılayan CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve CHP grubu bu kez genel kurulda olmayacak. Milletvekilleri meclis açılışına katılmayacak. Akşam saatlerine gelindiğinde ise resepsiyon düzenlenecek. Saatler 19'u gösterdiğinde yeni yasama yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemi ise yoğun olacak. Tabii en kritik gündem başlıklarından biri terörsüz Türkiye sürecine yönelik düzenlemeler olacak. Türk Ceza Kanunu, İnfaz Yasası ve Terörle Mücadele Kanunu'nda sürece yönelik değişiklikler yapılacak. Bu sırada yaz boyu Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda toplantılarını sürdürmüştü. Komisyon 13. toplantısında bu hafta Perşembe günü gerçekleştiriyor olacak. Adalet Bakanı, Dışişleri Bakanı ve MİT Başkanı da önümüzdeki günlerde komisyonda sunum yapacak. Ayrıca suça sürüklenen çocuklar için kanuni düzenlemelerle 11. Yargı Paketi ve Karayolları Trafik Kanunu'nda değişiklikler öngören yasal düzenlemelerinde ele alınacağını ifade edelim. Ekonomi de aslında meclisin öncelikli başlıkları arasında yer alıyor. 7 Ekim'de Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan Plan ve Bütçe Komisyonu'nda sunum yapacak. 17 Ekim'de ise Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 2026 yılı bütçe teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş olacak. Plan ve Bütçe Komisyonu da bütçe maratonuna Ekim ayının sonunda başlayacak ve oldukça yoğun bir gündemde aslında bizi bekliyor diyebiliriz. Artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın merdivenlerden çıktığını görebiliyoruz. Birazdan da Şeref Holü'ne geçecek ve daha sonrasında genel kurula geçecek. Orada özel oturumda meclis kürsüsünden hitaplarını gerçekleştiriyor olacak diyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım. Evet, şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan içeriye giriş yaptı. Şeref Holü'nden geçecek. Daha sonrasında genel kurulda da önemli açıklamalarda bulunacak. Özellikle iç ve dış politikaya dair önemli açıklamaları olacağını ifade edelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın.
Terörsüz Türkiye sürecine ilişkin mesajlar vermesi bekleniyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Özellikle tam bundan bir yıl önce başlamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iç cephe vurgusuyla birlikte. Daha sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de DEM Partililerle mecliste el sıkışmıştı, selamlaşmıştı ve süreç bu şekilde devam etmişti. Daha sonrasında İmralı'dan o çağrı gelmişti ve terörsüz Türkiye süreci başlamıştı. Terörsüz Türkiye'ye ilişkin de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün genel kurulda önemli mesajlar vermesi bekleniyor. Yine İsrail'in devam eden soykırımına ilişkin mesajlar vermesi bekleniyor. Filistin'le ilgili, Gazze ile ilgili mesajlar vermesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın genel kurul kürsüsünden hitaplarını gerçekleştirmesi bekleniyor. Tabii bu yıl bir değişiklik olarak Cumhuriyet Halk Partisi ve TİP aslında katılmayacak genel kurula. Yine meclis resepsiyonunda da bulunmayacaklar. Geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı CHP Genel Başkanı Özgür Özel ayakta karşılamıştı. Ancak bu yıl Meclis Genel Kurulu'nda onları göremiyor olacağız. Tabii bu bir yandan da tepkilere de yol açtı. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de bir açıklama yaptı ve şu ifadeleri kullandı. Yapılan açıklamalar mucibince Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü açılış oturumuna, hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın bulunacağı resepsiyona katılmayacağı anlaşılmaktadır. CHP'nin bu gayri ahlaki siyasi tavır ve tercihi yalnızca Sayın Cumhurbaşkanımıza saygısızlık değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihsel mehabet ve müktesebatına, aynı şekilde demokrasinin ilke ve esaslarıyla Türk milletinin iradesine kesif bir saldırıdır. Bu vahim durum bir hakkın kullanımı değil, var olan milli ve demokratik hakların kundaklanmasıdır ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de hemen öncesinde ise Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş açılışı yapmıştı törenin. Atatürk anıtına çelenk bırakmıştı. Saygı duruşunda bulunuldu, ardından İstiklal Marşı okundu. Yanında ise Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yer alıyordu.